Şimdi 5 dakikalığına bir misafirim var. Onu çağırmak istiyorum. Tanıdığınız biri, çok uzak biri değil. 5 dakikalığına gelecek, özel bir sebebi var. Ve alkışlarınızla Taner geliyor. Taner hemen otur, yerine otur. Çünkü çok az bir süremiz var. Hemen olaya girmemiz lazım. Taner'i buraya niye getirdim? Evet, finalin açıklanmasına 20-25 dakika bir süre var. 30 dakika en fazla. 30 dakika sonra finalde kimin şampiyon olduğunu, daha doğrusu şampiyonun açıklanmasına 30 dakika var. Öğreneceğiz hep beraber. Şimdi Taner'in burada olmasının bir sebebi var. Bütün herkese soruyorum. Bunu tabii Taner'e sorduk. Kendisi de kabul etti ki zaten yapacağı bir şey. Taner'i canlı yayında tıraş edelim mi? Evet. Kuaförümüz, benim biricik arkadaşım, kardeşim Veysel geliyor alkışlarınızla. Veysel. Veysel böyle yanıma gel hemen. Evet. Evet sevgili seyirciler, Veysel bizim yapımcılığa başladığımız ilk günden beri her zaman yanımızda. Yani bir işimiz olsun olmasın her projemize gelir ve bizi destekler. Hakikaten kardeşim gibidir. Şimdi canlı yayında Veysel Taner'i böyle bir sinek kaydı tıraş yapacak değil mi Veysel?
Evet, sinek kaydı tıraş yapacağız.
Evet. Hemen hazır mı ekipman?
Acun Bey, bu arada ben de ayna görebilir miyim?
Her şey hazır.
Çünkü ben şey vereceğim, taktik vereceğim.
Sen de göreceksin, tamam. Tamam, sen de göreceksin.
Nasıl kesmesi?
Veysel, çok az bir süremiz var tıraşa başlamak için hemen ekipmanını verin Veysel Bey'in.
Okey, tamam.
Evet, çabuk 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 çabuk.
Makine de getirin bir de uçsun oraya.
Evet. Canlı yayında şimdi.
Önce saçtan başlayalım.
Önce sakalını alayım.
Hafif, hafiften alalım biraz saçtan.
Önce sakalını alayım.
Veysel hemen güzel güzel önlüğünü tak.
Tamam.
Of, kaptan mağara adamın sakalları gidiyor. Oha, çok kötü.
Çok daha güzel olacak Taner.
Tabii ya. Nedir bu ya? Bu ne?
Evet, Taner'in yüzüne inanamayacaksınız sevgili seyirciler. Ben çünkü eski resimlerini gördüm, inanamadım. Biz Taner'i hep böyle zannediyoruz ama Taner aslında böyle değil. Hakikaten çok güzel yüzü olan yakışıklı bir arkadaşımız, kardeşimiz. Canlı yayında şimdi onu Veysel yeniden yaratacak ve yeni imajıyla buradan uğurlayacağız. Taner sakallarından olacak ve tanıyamayacaksınız diyoruz. Bunların hepsi olacak. Veysel şu anda operasyona başladı. Taner yavaş yavaş sakallarından kurtuluyor. Ve evet, bütün bunları hep beraber seyredeceğiz. Taner'in yeni yüzünü görmek için kısa bir ara ihtiyacımız var. Reklamlara gidiyoruz. Reklamlardan sonra Taner yeni yüzüyle geliyor.
Oldu.
O sırada Taner'in tıraşı devam ediyor. Veysel, durumumuz iyi mi?
Durumumuz gayet iyi ve inanılmaz yakışıklı oluyor Taner. İnan bana.
Öyle mi? Peki Taner hakikaten çok mu yakışıklıymış?
Gerçekten yakışıklıymış.
Peki.
Birazdan göreceksiniz.
Evet, hazır olunca göstereceğiz sevgili seyirciler. Veysel usta elleriyle şu anda Taner'i baştan yaratıyor. Ve biz o sonuçları biraz sonra canlı yayında öğrenip Survivor'ın şampiyonu kim olduğunu öğreneceğiz. Ama şimdi biraz sonra öncelikle Taner'in işini bitirmemiz lazım. Taner'in yeni yüzünü görmemiz lazım. Taner'in son 1-2 dakikası artık bitti gibi.
Bitti bitti Acun Bey.
Taner hayranları var orada iki tane minik. Leyla, Leyla. Evet. Leyla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Survivor'da sen kimi destekliyorsun?
Taner.
Taner'i destekliyorsun. Ama sana bir haber vereceğim şimdi.
Beğendin mi?
Bu haber biraz üzücü. Taner elendi. Biliyor musun bunu? Peki. Taner'i görmek için mi geldin buraya kadar?
Evet.
İstanbul'dan mı geldin?
Evet.
Peki. Kardeşim var orada. Kardeşine ver bakalım. Sen kimi destekliyorsun? Kimi destekliyorsun? Kimi tutuyorsun Survivor'da?
Taner'i.
Taner'i. Adın ne senin? Adın ne? Adın ne?
Yasemin Ulucalı.
Peki. Evet, Taner'in hayranları sevgili seyirciler İstanbul'dan geldiler işte.
Beğendin mi saçını?
Destekliyorlar onu. Taner'in yeni... Peki, Taner'i sakalını kestik mi Yasemin Taner'in?
Evet.
Böyle daha mı güzel?
Evet.
Güzel oldu mu?
Evet.
Peki. Taner seni gezdirecekmiş yarın, söz verdi, tamam mı?
Tamam.
Evet Veysel, sana çok çok teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızdasın. Şimdi ya efendim Leyla. Leyla bir şey söyleyecek mi? Söyle.
Bence eski hali daha güzeldi.
<laughs> Peki. Tamam. Ama böyle sakalsız daha güzel değil mi Leyla?
Bak bakayım Leyla, güzel bak bakayım. İyi değil mi? İyi durmuyor mu yani?
Peki. <laughs> Taner fanlarından bir tanesini kaybetti şu anda canlı yayında.
Neyse Yasemin var. Diğeri.
Evet, Yasemin'i idare edeceksin artık.
Yasemin.
Evet.
Niye kaybetmedi?
O... <laughs> Vay.
Ha.
Peki.
Kaybetmedi diyor.
Ondan geri sayıyoruz ve Taner yeni yüzünü bize gösterecek. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Kameramız orada, oraya doğru geç.
Kamera orada mı?
Evet. Sen tribünlere değil seyircilerimize oyna şu anda.
Aa, okey.
<laughs> Evet.
Yanlış yere bakmışım Acun Bey.
Şöyle biraz arka sürelim.
İşte Taner'in yeni yüzü sevgili seyirciler. Pırıl pırıl oldu. <laughs>
Pozumu da vereyim Acun Bey. Uçan poz bir de.
Tamam, ver bakalım.
Nerede kamera nerede? Nerede bak?
Fark etmez, her yerden alırız. İşte Taner'in sevgili seyirciler unuttuğumuz yüzü bu. Biz onu Survivor'a bu yüzüyle almıştık.
Çok güzel oldu değil mi Acun Bey?
Sonra sakalları çıktı.
Bence çok güzel oldu.
Ne?
Evet Veysel, eline sağlık. Zaten senin yaptığın her şey güzel oluyor. Efendim?
Çocuk gibi kalmıştır.
Çocuk gibi olmuş abi.
Çocuk gibi oldu. Ama zaten Taner'in yaşı genç ve büyüyecek inşallah.
Tabii tabii.
Ne yaptı oğlum?
Peki Taner'e çok teşekkür ediyoruz. O programımızın rengiydi. Alkışlarla uğurluyoruz.
Abi ondan sonra bir de makineye vuruyor.
Veysel sana da çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu arada Arko'ya da çok teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Taner'i yeni, güzel, temiz ve bakımlı haline soktuğu için Arko'ya teşekkür ediyoruz.